Bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün e, yayın evine göre kitap önerileri part dördü çekiyoruz sanırım. Daha önce Pegasus yayınlarını çektik ve bugün de sıra şimdi Martı yayınlarında. Martı Yayın Evi benim en sevdiğim yayın evlerinden biri ve bugün size Martı yayınlarından favori altı kitabımı göstereceğim. Normalde beş kitap gösteriyordum ama altı olsun dedim. Neden olmasın? Çünkü gerçekten bu göstereceğim altı kitabı çok seviyorum. İlk olarak bu videonun burada olmasının nedeniyle başlamak istiyorum. Size e, Martı size Martı yayınlarından bir seri önereceğim. Bu serinin henüz üçüncü kitabı daha çıkmadı. Ama umuyorum ki yeterince insana önerebilirsem <laughs> ve yeterince insan bu serinin ne kadar mükemmel olduğunu görürse üçüncü kitap bir önce çıkarırlar. Çünkü unuttular diye korkmaya başladım. O da Ejderhanın Kızı ve Ejderhanın Yükselişi serisi. Ve acil üçüncü kitaba ihtiyacım var. Çok acil üçüncü kitaba ihtiyacım var. O kadar güzel bir seri ki ve hani e, şöyle söyleyeyim, kapaklardan bu serinin fantastik olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ben fantastik olduğunu düşünerek almıştım. Bu seri fantastik değil. İçinde aşk e, ana planda değil. Ve bu ikisi benim, eğer beni uzun zamandır <laughs> takip ediyorsanız, bir kitapta aradığım tek iki şey. Yani içinde ya fantastik olmasını ya da aşk olmasını ararım bir kitapta. Bu seride ikisi de adam akıllı yok. Yani fantastik direkt hiç yok. Romantikte daha arka planda, ikinci plandan giden bir şey. Ama ben bu seriye öyle bir aşık oldum ki daha önce böyle bir seri okumamıştım çünkü hani tarihi bir kurgu ve e, Osmanlı tarihinde geçiyor. Yani özellikle Fatih Sultan Mehmet döneminde geçiyor. Öyle bir sarıyor, öyle bir sürüklüyor ki ve ana karakterlerin yani hayatları nasıl devam edecek, üçüncü kitabında ne olacak bilmem lazım. Çok güzel, aşırı güzel bir seri. Şimdi size biraz konusundan bahsetmek istiyorum. Ee, yazarımız demiş ki, ne bu e, işte ilk Dracula efsanesine neden olan Kazıklı Voyvoda karakteri, yani insanın, tabii gerçek hayatta bir insan, karakter değil. Kazıklı Voyvoda ne bir kadın olsaydı e, hayatı nasıl gelişirdi diyerekten bu tarihi kurguyu yazmaya başlamış. Şöyle ilk kitabımız e, Ejderhanın Kızı. İkinci kitabımız da Ejderhanın Yükselişi. Kapakları efsane olan bir seri. Zaten e, baskıları siyah. <laughs> Şu an karşı dairedeki, karşı dairedeki komşumuz balkona çıktı ve ne yapıyorum diye bana bakıyor. <laughs> Çok garip bakışmalar yaşanıyor şu an. <laughs> Neyse, ben çaktırmadan videoma devam edeyim. Nerede kalmıştım? Ha, <laughs> işte Kazıklı Voyvoda kadın olsaydı ne olurdu diyerekten yazarımız yazmaya başlamış bu seriyi. Kitap, ilk kitap Lada Drakul'un doğmasıyla başlıyor. Lada Drakul işte gelecekte Kazıklı Voyvoda olacak kişimiz. Ee, bir kız doğuyor Ve normalde kadın olduğu için hani ondan pek bir şey beklemiyorlar. Ama doğar doğmaz süt annesi diyor ki umarım çok çirkin biri olur ve çok çok büyük bir savaşçı olur diyerekten düşünüyor. Ve gerçekten Lada böyle bir insana dönüşüyor. Lada'dan bir yıl sonra da onun erkek kardeşi Radu doğuyor. Radu'dan da savaşçı olması bekliyor ama Radu tam anlamıyla bir politika insanı. Böyle zaten kitap boyunca ona yakışıklı Radu diye sesleniyorlar. Yakışıklı Radu lakabını alıyor. Çünkü gerçekten hani daha çok görünüşüyle ve e, insanlar arasında böyle kargaşayı indirebilmesiyle bilindik biri. Ve şöyle <laughs> e, bu kitap doğumlarıyla Lada'nın ve Radu Drakul'un doğmasıyla on sekiz yaşına gelene kadar olan hayatlarını okuyoruz bu kitapta. Bu kitap daha hikayenin başlangıcı diyebiliriz. Çünkü gerçek anlamda kitap doğmalarıyla başlıyor. İlk sayfada Lada doğuyor. <laughs> Bir sonrasından Radu geliyor. Ve biz bunların üç yaşlarını, beş yaşlarını, işte sekiz yaşlarını, on bir on iki yaşlarını, on altı yaşlarını, yani bütün on sekiz yaşına kadar bütün hayatlarını okuyoruz. Yani bütün kitap onların hayat ilk, yani bu dönüşmeye başladıkları gence dönüşene kadar başlarına gelen olayları okuyoruz. Normalde bu sahneler kitaplarda flashback sahnesi gibi verilir ya da işte kitabın ilk bir elli sayfasında ya da bazen bölümlerin arasında verilir. Bu kitap direkt demiş ki size bu karakterlerin doğumundan on sekiz yaşına kadar olayları anlatacağım ki dönüştükleri kişinin nedenini bilin. Yani gerçekten bu kitap boyunca işte dediğim gibi bütün hayatlarını hiçbir şey atlamadan her şeyiyle <laughs> okuyoruz. Bu yüzden bu kitabın ilk yüz sayfasında biraz sıkılmıştım. Çünkü ilk yüz sayfasında ancak sekiz, sekiz yaşına falan geldiler. Ve doğal olarak da üç, beş, altı, yedi, sekiz yaşlarındaki bir çocuğu okumak o kadar da eğlenceli değil. Ee, ama tabii ki de olaysız geçmiyor bu arada. Çünkü bunlar Lada ve Radu, yani Eflak Kralı'nın, Eflak Prensi'nin çocukları bunlar. Ee, ve hani babalarını biraz okuyoruz, kardeşlerini biraz okuyoruz, dönüştükleri kişiye başlangıçlarını okuyoruz. İlk bir yüz sayfasından sonra da e, işte büyümeye başlıyorlar. Daha çocuk, genç, ergen, yetişkin falan o yolunda gidiyorlar. Ve bir şekilde Lada ve Radu'nun yolu Osmanlı'ya düşüyor. Ee, ne olduğunu anlatmayacağım. Hani spoiler olur diye düşünüyorum. Bir şekilde Osmanlı'ya düşüyor ve Fatih Sultan Mehmet'le tanışıyorlar. Aynı yaştalar Lada'yla Fatih Sultan Mehmet. Aynı yaş tabii, o zaman sadece Mehmet adı. <laughs> Bu üçlünün hayat hikayesini okuyoruz. Hiç Osmanlı tarihinde geçen bir e, kitap merak ettiyseniz, ana kadın karakterin aşırı derecede vahşi olduğu, bütün <laughs> o zamanın sosyal normlarını yıkıp prens olmayı isteyen bir kadın karakteri okumak istiyorsanız, e, gerçi asla gerçekleşmeyecek aşkları okumak istiyorsanız, çünkü bir de şöyle bir şey var. E, Lada ve Mehmet birbirlerine aşık oluyorlar ama Lada'nın Lada'nın esas aşkı kendi ülkesi ve hani asla ve asla başka bir ülkede sadece bir eş olarak mutlu olamayacak bir karakter. Yani her zaman diyor ki ben ülkemin başında olmalıyım, ben bir prensim diyerekten yaşadığı için ve çok da vahşi ve böyle hani istediğini elde etmek için gerçekten kan dökmeye korkmayan biri.
Ve yani onun gelişimini izlemek gerçekten çok ilginçti. Mesela Lada ile Radu aynı olaylara yaşıyorlar. Sonuçta birlikte Osmanlı'ya gönderiliyorlar. Osmanlı'da birlikte aynı şeyleri yaşıyorlar. Aynı zamanda Mehmet'le tanışıyorlar. Tamamen aynı olayları yaşıyorlar ama ikisi de o kadar farklı insanlara dönüşüyor ki hani okurken bir nevi de psikolojik deney yapıyormuş gibi hissettim. Yani nasıl aynı olayları yaşayan iki insan bu kadar farklı kişilere dönüşebilir? Hani ve dediğim gibi doğuşlarından itibaren başlarına gelen her şeyi de okuduğumuz için adım adım dönüştükleri insana dönüşmelerini izliyoruz. Çok gerçekten ağzımı açık bıraktıran bir seri. İkinci kitap e, işte bu kitabın bitmesiyle başlıyor. Bu kitabın sonunda ne olduğunu tabii ki de size söyleyemem ama artık yani büyükler. Esas yani tabii eğer tarih kitabında yaz, yazılsaydı tabii bu olay, yani bir kurgu kitabı bu, gerçekte olan olayları anlatmıyor tabii ki de. Yazar yani tarihi kendi e, kafasına, hayal gücüne göre değiştirmiş yani kurgu kitabı asla gerçek tarihle değil. Yani bu yüzden tabii ki de tarihte yüzde yüz doğru gitmiyor. Yani böyle bir şey bekleyemezsiniz, o zaman kurgu olmaz. Kurgu kitabı dediğim gibi e, eğer gerçek tarih olsaydı esas anlatılmaya başlayacağı yer bu kitaptan sonrası ya da bu kitabın sonu ve bu kitabın başı yani ve sonrası. Çünkü artık olduğu yani dönüştüğü kişiler, bütün bu kitap boyunca dönüş, yavaş yavaş dönüştükleri kişi bu kitapta esas görüyoruz. Artık karakterleri oturdu. Ondan sonra işte hayatlarıyla ne yaptıkları, yani sahip oldukları kişilikler, karakterler onları nereye götürüyor artık bu kitapta onu okuyoruz. O kadar sürükleyiciydi. Kitabın başına bir oturuyorum ve asla kalkamıyorum. Bu kitapta her yeri post-itledim. Çünkü Lada da olsun, Radu da olsun ikisi de birbirinden bu kadar farklı olsalar da ikisi de benim göz bebeklerim oldu. Yani ikisi içinde o kadar böyle heyecanla okudum ki hani ne, nasıl sonuçlanacak. Çünkü tarihi bir kurgu olduğu için mutlu sona ulaşmalarını beklemiyorsunuz. Yani asla gerçekten bir fantastik seri okuyormuşsunuz gibi e, her şeyin yoluna gitmesini bekleyemiyorsunuz. Çünkü tarih öyle işlemiyor ne yazık ki. Yani her şey yoluna gitmiyor. Gerçekten efsane bir seri. Çok efsane bir seri. Çok seviyorum. Ne olur bu seriye bir bakın, bir şans verin. Dediğim gibi bu kitabın ilk yüz sayfasında e, birazcık çok az sıkılabilirsiniz. Yani ben yine sıkılmadım ama yani dediğim gibi üç, beş, altı, yedi, sekiz yaşlarındaki bir çocuğu okumak tabii ki de bir on beş on altı yaşlarındaki birini okumaktan bir tık daha az sıkıcı. Çünkü çocuklar yani yine başlarına gelen olaylar büyük olaylar olsa da kendileri çocuk gözüyle bakıyor olaylara. Ama değer yani, çünkü gerçekten sosyal deney yapılmış gibi yani bir insanın her şeyini ve başlarına gelen her olayı onların karakterlerini nasıl etkilediğini görüyorsunuz. Ve bunu efsane, epik fantastik gibi bir seride görüyorsunuz. Yani bu seri tam anlamıyla epik fantastiğin fantastik olmayan ve Osmanlı tarihinde geçen hali diyebiliriz yani. Bayıldım. Bayıldım. Kesinlikle herkese öneririm. Lütfen bu seriye bir bakın. Yani en azından bir göz atın. <laughs> Üçüncü kitaba çok acil ihtiyacım var. Benim bu karakterlerin hikayesi nerede bitiyor, nasıl bitiyor öğrenmem lazım. Çok sevdim ya. Çok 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 sevdim.
Bilmiyorum. Benim göz bebeklerim. Evet, bu yani bu videoyu sırf bu iki kitap için bile çekebilirdim. Zaten bu videonun esas en büyük, en uzun kısmı bu iki kitaptan bahsettiğim kısım olacak. Şimdiden on dakika konuşmuşum. Hani mutlaka öneririm bu seriye bakmanızı. Yeni favori bebeklerim bu seri çünkü. Hem de tasarımı da çok güzel yani. Tamam, şimdi devam ediyorum. <laughs> Şimdi Martı Yayınların, Martı Yayınları'nın aşırı e, iyi olduğu bir fantastik kısımdan bahsedeceğim. O da korsan hikayeleri. Martı Yayınları'nda çok güzel korsan, deniz kızı, siren e, kitapları var ve size bunlardan iki tanesini göstereceğim. Favori iki e, deniz kızlı, sirenli, korsanlı kitabım. E, önce daha çok sevdiğimden bahsetmek istiyorum. Bu benim en sevdiğim korsanlı ve sirenli kitap. Gerçekten favorilerimden biri ve hani herkese öneririm, bence gerçekten çok güzel bir kitaptı. O da Krallığı Öldürmek. E, bu kitapla ilgili tek bir olumsuz değil de yani beni rahatsız etmedi ama tabii insanları uyarmak istediğim bir şey var. O da bölümlerin başında, yani iki karakterin gözünden okuyoruz ama bölümlerin başında hangi karakterin gözünden olduğu yazılmamış. Yani sizin okuyarak anlamanız gerekiyor ama ben bu kitabı okurken yani hiç sorun yaşamadım, kafa karışıklığı yaşamadım. Fakat sonra e, kitabı bu kadar çok sevdikten sonra doğal olarak başka insanların yorumlarına baktım ve gördüm ki bir sürü insan bu konuda şikayetçi olmuş. Yani bölümlerin başında kimin gözünden yazıldığını görmediğimiz için şikayetçi olmuşlar. Bu yüzden bunu da size söylemek istedim. Yani böyle bir durum var. Ama benim kendi şahsi <laughs> okuma deneyimimde ben gerçekten hiç sorun yaşamadım. Yani bilmiyorum. <laughs> Siz sorun yaşar mısınız, yaşamaz mısınız bilmiyorum ama böyle bir durum var. Bunu söylemek istedim. Onun dışında yazılımda, yani çevirme, çevirmenin de, çevirisinde hiçbir sorun görmedim. Yani hiçbir sorun yaşamadım. Sadece böyle küçük bir durum var. Bunu bildirmek istedim. Bu kitap e, tahmin ettiğiniz gibi Küçük Deniz Kızı, hayır. Evet, Little Mermaid. Küçük Deniz Kızı hikayesinin uyarlanmış hali. Ama ana kız karakterimiz bir deniz kızı değil, bir siren. Ve daha da spesifik olmak gere- gerekirse e, prens katili olarak bilinen bir siren. Çünkü her yıl sirenler doğum günlerinde e, denizcilerin kalplerini söküyorlar. Ama bu ana karakterimiz e, bir prenses, yani deniz sirenlerin kraliçesinin kızı ve bu yüzden de sadece prenslerin kalbini söküyor. Ve ana erkek karakterimiz de siren katili olarak bilinen korsan ama aynı zamanda ülkenin prensi. Ama prenslikten, yani kraliyet olaylarından daha çok korsanlıkla ilgilendiği için e, siren katili bir korsan olarak biliniyor. Biz bu iki karakterin birbirleriyle tanışmalarını, başlarına gelen olayları okuyoruz. Yani böyle sirenli, korsanlı, denizde geçen, böyle küçük deniz kızı masalının uyarlanmış halini okumak istiyorsanız bu kitabı size mutlaka öneririm. Benim çok sevdiğim bir kitap. Çok hızlı okumuştum, çok sarmıştı ve tam anlamıyla korsan macerası havası vermişti. Mesela bu kitapta bir e, şey var, alıntı var. Çok sevdiğim bir alıntı. Bulabilirsem onu size okumak istiyorum. Çünkü bir sürü yer işaretlemiştim. <laughs> Bu yüzden bulabilir miyim emin değilim ama.
Heh, buldum alıntıyı. Size okumak istediğim bir alıntı var. Bu alıntı benim bu kitaptan favori alıntım. Havada savrulan kılıçların çınlamalarıyla nefes nefese bir halde böyle devam ediyoruz. Kısa süre sonra güneş uzaklarda kalıyor. Belki ay ışığı da. Her yer ve her şey sessiz. Lira kılıcını bir kez daha benimkinin üzerine indirirken elimden düşürmesine izin veriyorum. Görevim, krallığım, bütün dünya. Şu anda hiçbiri yok burada. Var olan tek şey ben, gemim ve gözlerinde okyanuslar olan bir kız. Bu alıntıyı her okuduğumda tüylerim diken diken oluyor. Çok güzel bir kitap. Gerçekten çok seviyorum bu kitabı ve bu yüzden dediğim gibi bu tarz bir kitap okumak istiyorsanız mutlaka öneririm. Şimdi bir tane daha e, aynı şekilde korsanlı ve sirenli bir kitap önereceğim ama bundan daha az önereceğim. Yani yine sevdim ama kesinlikle dili bundan daha basitti, olaylar bundan daha basitti ve yani ikisinden birini önerecek olsam bunu önerirdim. Çünkü ben şahsen ikisinden birini unutup bir daha okuyacak olsam bunu okurdum. <laughs> O şekilde önerilerimi gerçekleştiriyorum. Diğeri de bu daha popüler bir kitap. Bunu duymuş olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü e, gerçekten çok popüler bir seri. O da Korsan Kral'ın Kızı ve Siren Kraliçe'nin Kızı. Evet. Ee, şöyle, bu Martı Yayınları'nın yeni çıkan bir serisi ve çok popüler bir seri. Yani herkese gördüğüm bir seri. Ben de korsanlı kitaplara bayıldığım için tabii ki de hemen atlayıp almıştım. Ama şöyle bir şey var. Bu kitabın, yani özellikle ilk kitabın dili gerçekten çok basit. Yani e, böyle belki böyle yeni yeni kitaplara alışıyorsanız, böyle bir sürü kitap okumadıysanız, genel olarak yaşınız biraz daha küçükse bu kitabı çok sevebilirsiniz. Ya da e, reading slump'taysanız, yani okuyamama durumundaysanız ve böyle acil başına oturayım ve böyle yüz iki yüz sayfa okuyayım, benim okuyamama duruma bir ilaç lazım diyorsanız o zaman bu kitabı size öneririm. Çünkü dili çok basit olduğu için ve bir korsan hikayesi olduğu için, ana karakter de gerçekten güçlü bir karakter olduğu için çok sürüklüyor. Gerçekten çok sürüklüyor. Sadece hani beklentiniz çok yüksek olmasın çünkü dili basit olduğu için olaylar da daha basit gelişiyor. Fakat normalde eğer sadece bu kitabı okumuş olsaydım bu kitabı bu videoya koymazdım. Çünkü dediğim gibi bu kitabı o kadar böyle önerebileceğim, efsane diyebileceğim bir şey yok içinde. Sadece sürükleyici, kesinlikle okuyamama durumunuza ilaç gibi gelecek bir korsan hikayesi. Ve ana karakterler mükemmel. Yani ana karakterimiz, kız karakterimiz Alosa çok güçlü bir korsan, korsan karakter. Ve yani bu kitapla ilgili en çok önerebileceğim şey karakteri olması. Yani gerçekten aşırı bir karakter var ama ikinci kitap o kadar güzel ki işte bu kitap aradığınız korsan macerasını size verecek. Hani bunun dili basit. Bununki de yine tabii ki de bir anda yazar böyle yüz bin kat yükseltmemiş dilini ama yani ikinci kitaba göre en az bir iki kat, üç kat daha güzel ve daha böyle oturmuş yazarın dili yani. Ee, bu kitap tam olarak aradığım korsan macerasını bana verdi. Yani kovalaca, kovalamacalı mı dersiniz, yamyamlarla, e, yamyamlardan kaçma mı dersiniz, işte gemiler arası e, korsan savaşı mı dersiniz, sirenler mi dersiniz? Yani bir korsan macerasında özellikle mesela Karayip Korsanları gibi filmleri seviyorsanız bu ikinci kitap size tam anlamıyla o tadı verecek. Yani bir Karayip Korsanları filmi izlemişsiniz gibi bir hava verecek. Ee, ilk kitapta Reading Slump'ınıza çok iyi geleceği için yani bu seriyi yine de önermek istiyorum. Çünkü dediğim gibi özellikle ikinci kitap benim bütün korsan macerası isteklerimi giderdi yani. İlk kitapta güzeldi, eğlendim. İki günde mi ne bitirdim. Bu yüzden yani kötü hiçbir şey diyemiyorum. Tek dediğim, kötü diyebileceğim tek şey dilinin basit olması. Bu yüzden bu videoda size bu seriyi önermek istedim. Ee, birbirleriyle bağlantılılar, bu yüzden yani birlikte okumanız gerekiyor. Aynı hikayenin devamını anlatıyor çünkü yani size sadece ikinci kitabı öneremem, mutlaka biri de okumanız lazım. Ama yani bu şartlar altında bir korsan macerası okumak istiyorsanız bu seride size önerir, öner, öneririm. <laughs> Çünkü çok keyifliydi ve çok, yani ben çok keyif alarak okudum ve korsanlı kitaplara bayılıyorum. Sizin de bana önereceğiniz korsanlı bir kitap varsa lütfen lütfen yorumlara yazın. Çünkü bu gösterdiğim iki kitap dışında bir de Fable'ı biliyorum. Onun dışında aklımda benim korsanlı böyle deniz kızı denizde geçen bir kitap yok. Sizin bildiğiniz bir varsa lütfen lütfen yorumlara yazın. Bayılıyorum ben böyle kitaplara. Henüz Fable okumadım. Onu da okuduğumda e, sanırım bildiğim bütün korsanlı kitapları okumuş olacağım. Ama bu iki kitabı size mutlaka öneririm. Korsanlı kitaplara hastaysanız özellikle çok güzeller. Şimdi <laughs> devam ediyorum. E, şimdi size bir genç Türk yazardan en, se- en sevdiğim seriyi göstereceğim. Yani şu ana kadar sadece tek bir genç Türk yazardan seri okuyabilecek olsam bu seriyi seçerdim. Yani favori fantastik kitaplarımdan biri. Ve bütün okuduğum fantastik kitapların içinde de rahat ilk ona girecek bir seri. Yani bu serinin hastasıyım. Ve kesinlikle üçüncü kitap çıktığında e, baştan sona okumayı planlıyorum. O da Lordlar ve Varisler serisi. E, yani postitlerimden ne kadar sevdiğimi görebileceğinizi düşünüyorum. Özellikle bu kitabı, bir de küçücük postitler bunlar. Yani normal postitlerin yarısı kadarlar. Şöyle küçücükler. Ve bütün kitabı doldurdum. Ve baştan sona bir kez daha okuduğumda büyük ihtimalle daha da postit yapıştırırım. Çok seviyorum bu seriyi. Yani size bu seri olan sevgimi anlatamam ve ikisi de bayağı kalın kitaplar. Ama ben bu iki kitabı da o kadar kısa sürede okudum ki çünkü hani okumaya başlıyorum ve bırakamıyorum. Çünkü ana kız karakterimiz e, Nova'nın başına o kadar çok şey geliyor ki özellikle yani bu ilk kitapta Nova'nın başına gelmeyen bir şey bile kalmıyor. Hani düş, aklınızdan böyle bir insanın başına girebilecek bütün her şeyi düşünün. İnanın bana o aklınızdan geçen bütün her şey Nova'nın başına geliyor bu kitapta. Hani diyorsunuz ki bir insanın başına bu da gelmez. Ya o da geliyor. Yani her şey geliyor. <laughs> Bu yüzden kitap çok sürükleyici çünkü bir saniye bile durmuyor. Ee, bunu şundan kaynakladığını düşünüyorum. Bu sanırım bildiğim kadarıyla ilk Wattpad'de yazılmış bir kitap ve Wattpad'de hani bölümler hafta hafta çıktığı için büyük ihtimalle yazar her bölümde bir aksiyon olmasını istemiş. Bu yüzden de e, o şekilde yazmış olduğunu düşünüyorum ilk başta yani. Belki de yanlıştır. Sadece benim tahminim bu. Yani kesinlikle yazar böyle bir açıklamada bulunmadı. Bu sadece benim kendim kişisel tahminim. E, ama yani ben öyle düşündüm çünkü her bölümde olay oluyor. Her bölüm birbirinden olaylı. Ve hani durmuyor olaylar. <laughs> Kesinlikle aşık olduğum bir seri. E, bu kitabın ilk kırk sayfasında o kadar keyif almamıştım. Çünkü daha basit başladı. Yani serinin geri kalanı dediğim gibi benim bütün okuduğum fantastik kitapların arasında ilk ona giriyor. Ama bu kitabın ilk kırk, ilk kırk sayfası nedense çok basit başladı. Bu yüzden ilk başta sevmeyeceğim sanıp ödüm kopmuştu ama yani aşık oldum. Ee, sonrasında bir açıldı, bir açıldı, bir olaylar, bir olaylar. Wow! <laughs> Onun dışında e, benim favori karakterim bu iki karakter. Zaten kapakları, bu iki kitabı da ben set olarak almıştım. Yani elimde bütün değiştirilebilir kapaklar var. Bu ikinci kitapta Nova'yı görüyorsunuz. Benim asi kızım ve kesinlikle kitaptaki en sevdiğim kadın karakter ve e, Nova'da kendimi çok görüyorum. Zaten aynı burcuz. Zaten bu kitap burçlar ve e, elementler üzerine duran bir kitap. Nova da balık burcu bir karakter ve gerçekten kendim, kendimi çok gördüm ben bu karakterde. Tek farkımız Nova benim asla olamayacağım yani benim asla olamayacağım kadar deli ve çılgın. Yani böyle bir deli karakter yok. Okuduğunuz bütün delileri unutun. En deli karakter Nova'dır diyebilirim ve böyle bir Türklere has bir deliliği de var. <laughs> Yani çok seviyorum Nova karakterini, hastayım. Yani ve bu seriyi çok seviyorum. Bu da Darren. Ee, en sevdiğim erkek karakter. Kapakları tabii ki de favori karakterlerimi koydum. İkisine de aşığım. Bu seriye mutlaka bakın. Özellikle genç Türk yazarlara bir şans vermek istiyorsanız ya da genç Türk yazarlardan fantastik kitaplar okumaya bayılıyorsanız bu iki kitaba mutlaka bakmanız lazım. Çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum ve herkese öneririm. Yani ikisi de aşk. Üçüncü kitap çıkınca dediğim gibi baştan sona bir kez daha okumayı düşünüyorum. E, çünkü üstünden, yani bu iki kitabı okumamın üzerinden çok zaman geçti. Ve bu yüzden bazı şeyleri unutmaya başladım. Üçüncü kitap ne zaman gelecek hiçbir fikrim yok. Ama geldiğinde ben baştan sona bir daha okuyacağım. Çünkü Nova ve Daren'i bir kez daha okumam lazım. Her sayfayı işaretlemem yetmiyormuş gibi bir de altını çizmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu seri benim için çok ayrı bir <laughs> aşk. Şimdi devam ediyoruz. Ee, şimdi çok bilinmeyen ama kapağının efsane olduğu bir kitap önereceğim size. O da Korunmuş. Tek kitaplık bir kitap. Yani seri değil ama şöyle, yani aslında seri. İkinci bir kitap var ama o ikinci kitapta ana karakterler değişiyor. Yani yine aynı evrende geçiyor, aynı ortamda geçiyor ama ana karakterler değişiyor. Bu yüzden yani devamını beklemek zorunda değilsiniz. Yani kesinlikle bu kitabı alıp tek kitap olarak okuyabilirsiniz. Tek e, şeyim şu, evrende bazı açıklanmamış sorular kalıyor. Yani bu kitabı bitirdiğinizde kitabın evreniyle ilgili aklınızda bazı küçük sorular kalıyor. E, onların ikinci kitapla cevaplanacağını düşünüyorum. Her ne kadar farklı karakterler olsa da sonuçta karakterlerle ilgili aklınızda soru kalmıyor. Sadece evrenle ilgili aklınızda soru kalıyor. Bu yüzden yani büyük ihtimalle ikinci kitapta da diğer karakterlerimiz evrenin o yönünü keşfediyor diye düşünüyorum. Yani mantıklı geldiyse anlamışsınızdır diye düşünüyorum. E, bu kitap gerçekten sırf kapağı yüzünden aldığım bir kitaptı. Çünkü kapağına hasta oldum. Yani şu kapağın güzelliğine bakar mısınız? Mükemmel bir kapağı var. İyi ki de kapağına düşüp almıştım. O kadar keyifliydi ki ve zaten tek kitap olduğu için çok kısa bir sürede bitirdim. Yani böyle Bir kısa bir fantastik mola vermek istiyorsanız, yani böyle bir fantastik okuyayım ama çok uzun sürmesin, böyle aşırı güzel aksiyonlu bir kitap olsun diyorsanız bu kitabı size önerebilirim. Çok güçlü bir ana karakter var ve hani e, normalde kitaplarda ana karakterin gerçek anlamda çok güçlü olmasını sevmiyorum. Yani çalıştığı için çok güçlü olmasını seviyorum ama bu kız karakterimiz hem çalıştığı için çok güçlü hem de gerçekten yani genetik olarak yani öyle doğmuş. Ekstra böyle güçleri var. Gerçekten çok güçlü bir karakter. Her açıdan güçlü bir karakter. Ve bayılıyorum. Kitabın ilk yarısında neredeyse hiçbir aşkı yok. İkinci yarısında başlıyor diyebiliriz. Daha romantik kısımlar için. Özellikle ana erkek karakter hikayeye tanıştırıldıktan sonra benim için bu kitap bir günde bitti. Yani o zamana kadar biraz daha yavaş okumuştum. Dediğim gibi benim için kitabın içinde aşk olması çok büyük bir etken normalde. Bayılırım aşk okumaya. Özellikle fantastik kitaplarda aşk okumak en sevdiğim şey. Bu yüzden ilk yarısı biraz daha yavaş geçmişti ama sonra ana erkek karakter de hikayeye katılınca bu kitap benim için böyle mükemmel oldu. Mükemmele dönüştü bir anda ve e, bir sürü şey görüyoruz bu kitapta. Yani işte kraliyet ailesiyle ilgili şeyler görüyoruz. Çünkü ana karakterimiz savaşçı bir prenses. Yani genel olarak iki ülke arası yaşanan olayları, işte anlaşmaları falan görüyorsunuz. Ve bir yüz sayfa falan sihirli bir ormanda hayatta kalmaya çalışmalarını görüyorsunuz. Ee, seçilmiş aile teması var ama aynı zamanda kızın kendi ailesiyle de arası yakın. İşte arkadaşlıklar, aşk. Yani fantastik bir kitapta aradığın, aradığınız, <laughs> çok garip söyledim. Fantastik bir kitapta arayabileceğiniz her şey bu kitapta var. Ve hani asla böyle sıkıştırılmış da hissetmedim. Yani her şey bol bol yer verilmiş. Hani hızlıca geçip bitmiyor hiçbir şey. Gerçekten sonuna kadar yaşıyorsunuz ve bu yazar hani normal kaç dört yüz altmış sayfalık bir kitaba her şeyi mükemmel bir şekilde sığdırmış. Çok seviyorum bu kitabı bu yüzden. Yani böyle içinde sarayın olduğu, fantastik olayların olduğu, savaşçı bir prenses okumak istiyorsanız bu kitabı size öneririm. Çok keyif alarak okumuştum yani dediğim gibi. Aynı zamanda seri olmaması da büyük bir artı. Yani yeni bir seriye başlamak istemiyorsanız, öyle bir, bir şey hazır değilseniz henüz bu kitabı kesinlikle öneririm. Çok da hızlı okunuyordu yani. Şimdi bu videonun son kitabıylayım. O da Kız Yılan Diken. Ee, bu da çıkmadan önce popülerdi. Yani böyle çıkacağı için bir sürü kişi heyecanlıydı ama çıktıktan sonra neredeyse kimse de görmediğim bir kitap. Neden böyle oldu hiçbir fikrim yok çünkü benim favori kitaplarımdan biri. Ee, şöyle, kitabın kendisi masal havası veriyor. Yani böyle bir masal gibi yazılmış. Eğer o tarz kitapları seviyorsanız e, bu kitabı da çok seversiniz. Bu kitapla ilgili sevdiğim başka bir şey de kitabın tasarımı. Yani şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika değil mi? E, bildiğim kadarıyla bu Pers, Pers masallarından, Pers mitolojisinden e, esinlenilmiş bir kitap. Pers mitlerinin ve masallarının kadın karakterli, kadın kahramanlarından işte esinlenilmiş bir kitap. Yani farklı kültürlerin e, Farklı kültürlerden esinlenilmiş bir masal kitabı tarzı bir şey okumak istiyorsanız bu fantastik kitabı size öneririm. Yine seri olmayan bir kitap, tek kitaplık e, ve ince, çok kolay okunuyor. Aşırı sürükleyici, e, her anlamıyla yine aşık olduğum bir kitap. Çok seviyorum bu kitabı. Bu kitabı hani nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Şöyle ana kız karakterimiz lanetli. Kitabın arkasında okuyayım size. Nasıl anlatacağımı bilemedim. O çok sevdiğim bir kitap ve bu yüzden nasıl anlatabilirim emin olamadım. Ne anlat, nasıl anlatsam tam olarak kitabın hakkını veremiyormuş gibi hissettim. Arkasında yazanı okuyacağım kısaca özetle. Her masalın başladığı gibi bir varmış bir yokmuş. Dokunuşlarına kadar zehirli olan bir prenses varmış. Kitap bu şekilde başlıyor. Ee, ana kız karakterimiz adını unuttum ya, Soraya'ydı sanırım. Aynen, Soraya ana kız karakterimiz. E, bütün hayatı boyunca ailesinden ayrı yaşamış, hiç kimseye dokunmamış. Çünkü dediğim gibi dokunduğu herkes ölüyor. Soraya'nın, bunu dememiştim galiba. Yani dokunuşu zehirli ve Soraya kime dokunursa ya da neye dokunursa o şey ölüyor. Yani uzun bir süre yaşamıyor. Bu yüzden hayatını e, yani böyle kendine ait, kendi dışında kimseyi görmeden yaşamış, geçirmiş bir prenses. Ama bir gün kardeşinin evlenme haberini alıyor. Kardeşi ona geliyor ve diyor ki ben evleniyorum. Ve e, bunun sonucu Soraya hayatında ilk defa bu düğün için dışarı çıkmaya karar veriyor. Ve sonra işte birileriyle tanışıyor, bir olaylar oluyor derken sonrasında olayları okuyoruz. Aşırı güzel bir kitap. Mükemmel bir kitap. Dediğim gibi özellikle masal tarzı, farklı kültürlerin masallarında tarzı böyle fantastik kitapları seviyorsanız bu kitap sizin için. Bu kitap sizin için. Ben bayılırım böyle kitaplara yani. Aşık olarak okumuştum. Kapağı zaten deseni her şeyi mükemmel. Dedim, eğer ilginizi çektiyse mutlaka öneririm. Ve bu video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çekerken çok keyif aldım. Çünkü bu gösterdiğim kitapların hepsi gerçekten aşık olduğum kitaplar. Ve aralarında sevdikleriniz varsa mutlaka yorumlara yazın. Bir de sizin favori Martı yayınlarından kitabınız hangisi çok merak ediyorum. Benim bir tane favori seçmem gerekirse büyük ihtimalle seçemem. <laughs> Ya bu kitapların hepsini çok seviyorum. Gerçekten bir düşündüm seçebilir miyim diye, yok seçemiyorum yani. Bu altı kitap benim için aşk. Eğer beni daha yakından takip etmek isterseniz, yani kitap hesabımı daha yakından takip etmek isterseniz ismim yine Kitap Okuyan Bir Hayal, Kitap Okuyan Birleşik, sonra alt tire bir, alt tire hayal yazarak Instagram'da beni bulabilirsiniz. Her gün hikayelerimde özellikle pay- e, okuduğum kitapları paylaşmaya özen gösteriyorum. Yani daha aktifim, çok aktifim Instagram'da. Beni orada bulabilirsiniz. Ya da kitaplar hakkında konuşmak istediğiniz bir şey varsa aşağıya yazabilirsiniz. Her şekilde konuşmaya açığım yani. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.